Suruç Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetimi ve Kontrol Kanunu, beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu, beş bin iki yüz on altı sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ve Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmenliğine uygun hazırlandığı bütçe kararnamesinde kanun, tüzük ve yönetmeliklere aykırı madde ve ibarelerin bulunmadığı, bütçe konulması zorunlu olan cetvellerin eklendiği iki bin yirmi iki mali yılı bütçesinin altmış altı milyon sekiz yüz doksan bin altı yüz seksen iki T L gelir gider, altmış altı milyon sekiz yüz doksan bin altı yüz seksen iki T L gelirden oluştuğu tespit edilmiş olup komisyonumuzca Suruç Belediyesi'nin iki bin yirmi iki mali yılı bütçe tasarısı uygun görülmüştür.
Sayın Başkanım, bu Suruç Belediyesi nezdinde özellikle konuşmak istiyorum. Ee, komisyonda da sorduk sizin borcunuz ne kadar diye. Kayyum borçlu mu devraldı? Evet, borçlu devralmış dedi. Biz borcu bitirmişiz. Borç, borçsuz bir belediye şu anda. Suruç Belediyesi olarak.
dört milyar.
Bu kadar hizmete, bu kadar e, şey atılıma rağmen yine de borcunu da aynı zamanda ödeyen bir belediye, tebrik ediyoruz başkanım.
Ee, soruyorum bu meclise, Hatice Başkan ne yaptı? Emrullah Cin ne yaptı? Zeynel Taş ne yaptı? Mustafa Bayram ne yaptı? Neler yapmışlar? Hangi terör e, eylemleri Urfa'da gerçekleşti de bunlar alındı? Tamamen siyasi bir soykırımdır, siyasi bir darbedir ve e, irademize yapılan bu darbeyi şu anda meclis tablosunda gördüğümüz Suruç Belediyesi'nin kayyumun hazırladığı, dört beş arkadaşın hazırladığı ve meclis dışında kalan meclis üyelerinin iradesini yansıtmayan bir e, tabloyu biz kabul etmiyoruz.
Tabii Bahri Bey e, kendi penceresinden olayları bizlere aktardı, söyledi. E, bir siyasi soykırımdan bahsetti. Bugün bir siyasi soykırım olmuş olsaydı bugün Bahri Bey o koltukta oturmuyor olurdu.
Değiliz zaten.
Ama kanunlar nezdinde suçsuz olan herkes hak ettiği görevi, hak ettiği koltuğu alır oturur.
Değiliz zaten.
Ama suçu olan insanlar da A B şahsı ayırmıyorum. Kim olursa olsun. Eğer ki hukuken bir suç işlenmişse e, Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Burada hukuk devreye girer. E, yapılması gereken neyse o yapılır. E, burada bizim hukuku tartışmaya açmamız veya konuşmamız da bence yanlış olur diye düşünüyorum.
Suruç Belediye Eş Başkan Yardımcısı olarak söz aldım. Ee, Sayın Başkan, tarih on bir on beş iki bin on dokuz yılında Suruç'a haksız ve hukuksuz bir şekilde beş bin üç yüz doksan üç sayılı belediye kanununa göre e, Suruç Belediyesi gasp edilmiştir. Evet, e, arkadaşımız e, ifade etti. Sayın Belediye Eş Başkanımız Hatice Çevik dokuz ay boyunca cezaevinde kaldı ve e, hiçbir suç tespit edilmedi. Şu anda maaşın üçte ikisini almak durumundadır. Bakın Sayın Başkan, Halkın iradesiyle seçilen insanlar ancak ve ancak halkın iradesiyle görevden alınır. Belediyeler birer anonim şirketi değildir. Anonim şirketi olmadığından dolayı da e, göreve seçilmişler tarafından geliyorlarsa seçilmişler tarafından giderler. İktidarlar geçicidir. İktidarlar hiçbir zaman kalıcı değildir.
Başkanım bu şekilde konuşmalarını ben
Kalıcı olan, kalıcı
Arkadaşlar.
kabul etmiyorum arkadaşımızın.
olan devletlerdir.
Yani mecliste kendisinin har vurup harman savuracağı şekilde konuşacağını
Devleti batırdınız be. Devleti batırdınız, devleti.
Arkadaşlar.
Daha neyin mezarını yapıyorsunuz?
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
İktidarlar, yeniliyorum arkadaşlar.
Siz burada siyaset yapıyorsunuz. Sizi engelleyen var mı hanımefendi şu anda?
İktidarlar geçicidir. Biz bu devletin batmasına izin vermeyeceğiz sizlere.
Peki, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkan, bir söz hakkı.
Buyurun Mahmut Bey.
Şimdi kardeşimiz soykırımdan bahsetti. Kendisi Kürttür, ben Arap'ım. Tamam mı? Sen, birileri de Türktür. Madem soykırım var, şiddet var, en fazla sesi yükseliyor bu mecliste. Kendisini engelleyen var mı burada? Diyor ki ileride sizi de içeri atarlar. Eğer ben bayrağıma, devletime, toprağıma ihanet edersem devlet beni içeri alsın çünkü hukuk devleti burası. Teşekkür ederim.
Birileri diyor ki eğer biz biz öyle yapsaydık siz burada oturamazdınız. E gücünüz yetseydi zaten oturamazsınız. Bunu biliyoruz. Gücünüz yetmiyor. Evet, on binlerce arkadaşımız soy, siyasi soykırımla içeri attınız. Belediyelere darbe yaptınız. Bu bir darbedir, kayyum değildir, darbedir. H D P her gün darbe yapıyorsunuz ama gücünüz ona yetmeyecek. Ona yetmeyecek ve biz hep burada olacağız. Sesimizi de yükselteceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Başkanım ben bu konuşmayı doğru bulmuyorum. Yani ben zoraki burada oturuyorum. Ne demek ya? Sana halk oy vermiş, sen gelmişsin burada oturuyorsun.
Sayın Başkan.
Yasaların verdiği çerçevede senin yetkilerin var, tamam. Eyvallah ama ben kendi direnişimle, kendi gücümle burada oturuyorum. Demek bence bu meclise bir hakarettir yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Sait Bey buyurun son söz.
Kayyumun en alası. Belediyenin taşeron personeli seçilmiş belediye başkanına talimat veriyor. Kimin talimatı? Kandil'in talimatı. Türkiye Cumhuriyeti hukuk devletidir. Hukuk çerçevesinde çalışan herkes, tekrarlıyorum, her hakka sahiptir. Burada siyasi malzeme, siyasi polemik yapmanın bir anlamı yok. Bütçelerimizi oylayalım. Belediyemiz için ne hizmetler yapacağız? Onun kararını verelim. O anlamda çalışalım. Teşekkür ediyorum.
Peki arkadaşlar, yani ellerinizi görüyorum.
Sayın Başkan, Sayın Başkan böyle böyle şey yapmak doğru bulmuyoruz arkadaşım.
Arkadaşlar.
Gitsinler arasınlar. Biz şeffafız. Biz bu ülkeyi bu hale getiremedik. Biz bu bugün doların on üç on dörtlere çıkmasını buraya getiremedik. İşte biz şeffafız. Bütün şeylerimiz açıktır ve alnımız açıktır. Biz ne hırsızlık yapmışız, ne e, bu ülkeyi batırmışız, ne de bir şeyler yapmışız. Biz her zaman hukuk önünde hesap vermeye hazırız ama bu gün bu hukuk size de dönecek biliyoruz.
İlgili kanun gereği madem hukuk devleti, belediye meclislerinde siyasi müzakereler yapılmaz. Bir, belediye meclisleri yürek soğutma yeri değildir. İki, Konu gündem görüşülür, oylanır, bir neticeye varılır ve görüşmeler belediye ile ilgili konulardır. Siyasi görüşme açan belediyeler feshedilme ile karşı karşıya kalır. İlgili maddelere bakılsın. Lütfen böyle konuşmalara fırsat vermemenizi istirham ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum oyuna uyarınız için.
Sayın Kamil Bey, idari vesayet denetimini sizlere hatırlatıyorum.
Oylamaya geçiyoruz.
İdari vesayet denetimini hatırlatıyorum
Oylamaya geçiyoruz.
Mehmet Yalçınkaya, Ali Samar, Mehmet Paşa.
size.